Seni seven bir kadın varsa eğer, sana ait olduğunu çok iyi bilir. Her zaman bir fotoğrafın vardır onda. Onu sakın çöpe attırma. Bir kadın seni seviyorsa uyumadan önce dua eder. Başı adın ile başlayıp adın ile biten dualar. Onu sakın susturma. Bir kadın seni seviyorsa asla zarar vermez sana. Yalnız şunu unutma ki vazgeçtikleri adamlara acımayı bilmez kadınlar. Bir kadın seni seviyorsa boynundan öper, koklayarak. Sevdiği kadar sarılmak istese de kemiklerin dayanamaz buna. Ve bir kadın seni seviyorsa sen ne kadar güçlü durursan karşısında o da o kadar güçlüdür. Sakın unutma. İlk yanlışta yere çakılma sakın. En başta sınıfta kalma. Asla ama asla araya umutsuzluğu sokma. Umuttur kadının şah damarı, unutma. Kestiğin an o damarı vazgeçer kadın. Sevmekten, sevilmekten, özlemekten ve beklemekten. Hatta ve hatta dua etmekten bile. Kaçar can havliyle kaçar senden. Uzaklaşır, tutamaz, yakalayamazsın. Anla ki o kadının üstüne dahi alınamazsın. Sahip çıkmıyorsan kadına hesap bile soramazsın. Kadın bomba gibidir. Öyle düşün. Elinde tutarsan eğer büyük güç senindir. Yanlış delik kesersen eğer sen de patlarsın. Yanlış delik kesersen eğer sen de patlarsın. Unutma.